Evet, sorunun orijinali şu şekilde. Fog x eşittir 5x eksi 3 diyor. Bunun anlamı ne demektir? F içinde gx eşittir 5x eksi 3'tür. Bu burada dursun. Buna tekrar döneceğiz. Bize bir de şöyle bir ifade varmış. H eksi 1 O G eksi 1. Bu tersi alındığı zaman, içeri dağıldığı zaman ne oluyordu? Şöyle bir ifade mi çıkıyor? Yerler değişiyor ve tersler alınıyor. G'nin tersi ve H'ın tersinin tersinden H geliyor. Pekala, bu da ne demek? G eksi 1 içinde Hx demek. O da kaça eşitmiş? Bunu da şöyle yapalım. Şuraya sığdıralım. G eksi 1 içinde Hx. O da eşittir x küp eksi x'tir. Bunu da şöyle yazalım. Öncelikle her iki ifadeden, birinci ifadeden böyle bir sonuç çıkardık. İkinci ifadeden ters alma formülünden tersini aldık. Ve onu da aynı bu şekilde açtık. Pekala, bana ne soruyor bir bakayım bir. Bana f eksi 1 soruyor. Yani f içinde h eksi 1'i soruyor. Bu nedir diyor. Önce h eksi 1'i bulayım ben de. Şurada x yerine eksi 1 yazıldığı zaman ne oluyor? Bakalım. G'nin tersi h yerine eksi, x yerine eksi 1 yazdım ya. H eksi 1 olmadı mı burası? Evet. Eşittir kime? Burada da x yerine eksi 1 yazınca ne gelecek? Ben söyleyeyim direkt. 0 gelecek. G'nin tersi h eksi 1 0'a eşitse, şu kuralı hatırla. F'in tersi b eşittir a ise f a eşittir b kuralından G 0 eşittir h eksi 1'e. G'nin tersi h eksi 1 0'a eşitse 0 buraya giriyor. H eksi 1 dışarı çıkıyor. G 0 eşittir h1 oluyor. Demek ki h1 neymiş aslında? G 0'mış. Demek şuradaki h1 yerine ne yazıyorum? G0 yazıyorum. Aslında bana f içinde G0'ı soruyor. Pekala. F içinde Gx formülü burada. F içinde G0'ı sorarsa bana ne diyeceğim? X yerine 0 yazacağım. Ve cevabımız kaç kalacak? Eksi 3 kalacaktır.